Askerlik dünyasının ölmez mümessili, bana Osmanlı döneminde Osmancık derlerdi. Çanakkale Savaşı'nda baba oğul aynı kıtadadırlar. Komutan onları ayırt etmek için babaya Mehmet, oğluna Mehmetçik diye hitap eder. Artık bundan sonra bana Çanakkale Savaşı'ndan sonra ordumuzda Mehmetçik denmeye başlandı. Ve Genelkurmay Başkanlığımıza böyle işlendi. Adım Mehmetçik, künyem Mehmetoğlu Mehmet. Üniformam kırmızı bayrak, beyaz kefeni. Parolam ölürsem şehit, kalırsam gazi. Bana meçhul asker diyemezler. Her milletin meçhul askeri, meçhul asker anıtı vardır. Ama Mehmetçik meçhul asker değildir. Beni en güzel anlatan merhum şairimiz Arif Nihat Asya'dır. Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli, kim demiş meçhul asker diye. Beni dünyada tüm milletler tanır. Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Dumlupınar'dan Kore'ye, Kıbrıs'a kadar. Benim sayemde günde beş vakit ezanım okunuyor. Ay yıldızlı bayrağım benim sayemde göklerde hür sallanıyor. Benim sayemde herkes cennet vatanımda rahat uyuyor. Ben şehit olduğum zaman beni birisi bekliyor. O Akif'in mısrası ile. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.
Anne, benim babam yok mu? Nerede kaldı gelmedi. Gözlerimden akan yaşı el uzatıp silmedi. Ben büyüdüm, beni görüp muradına ermedi. Hep gidenler geldi ama benim babam gelmedi. Hep yetimler güldü ama benim yüzüm gülmedi.
Teşekkür ederiz. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En keşif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşut ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. İşte çiğnetme de namusunu çiğnetmeyecek. Şüheda gölgesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse opak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.